Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Coffee Talk'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım haberleri de Salı 29 Eylül 2020'nin haberleri neymiş? DSÖ büyük hastanelerde yasa dışı hiddet yatıştırıcı satışına dur demek için ant içti. Uzayda geçecek spor turnuvaları yalnızca birkaç on yılda gerçekleşebilir. Gitmeniz için 10 sebep. Gerçekten hiç değişmemiş. Değil mi? Eski dostlarla yeniden buluşmak şaşırtıcı bir şekilde güzeldi. Beni bunu yapmaya zorladığın için teşekkür ederim. Lafı bile olmaz. Metcan, tekrar sipariş vermek istiyorum. Her zamankinden. Deneylere geri mi döndün? Evet. Hatta ne yap biliyor musun? Sana söylediğim son malzemelerle sütü karıştır. Ne yapacağını biliyorsun. Abi çay, zencefil, süt değil mi senin dediğin şey? Geçen de bunu demlemedim mi sana? Sütü karıştırıyorum işte. Latte art mı yapayım üstüne? Gel üstüne latte art yapayım. Ay şöyle dökmem gerekirdi sütü. Sonra şöyle. Ah! Biraz değişik bir şurayı düzlersek. Biraz değişik bir şey yaptım. Ah! İşte içeceğiniz. Teşekkürler. Tadı tam istediğim gibi ama tam olarak bulamamış olman çok üzücü. Peki ya siz Hyde Bey? Bir daha sipariş vermek ister misiniz? Şimdilik almayayım. Bu arada size kulak misafiri oldum ama herhalde dostunuz oldukça eskiye dayanıyor. Evet sanırım. O benim korumamdı. Ha? İkiniz de bu yerde tanışmadınız. İkiniz de bu yerde tanışmadınız mı? Evet, burasının bar olduğu zamanlar. Tam olarak ne oldu? Birkaç cüceden dayak yiyordu. Ah, o iki piç kurusu. Güzel bir manzara değildi, bu yüzden müdahale ettim. Vampirler şey olmamalı mı? Bilirsiniz, sert mi? Vampir olmam kung fu bildiğim anlamına gelmiyor. Ayrıca biraz sarhoştum. Ayık olsam ikisini de silkelerdim. Biraz mı? Gerçekten mi? Deli gibi sarhoştun Hyde. Onlara senin korumam olduğunu söyledin. Bekle, koruması değil miydin? O sıra değildim. Birbirimizi tanımıyorduk. Bütün bu hezimetten dolayı ikimiz de kovulduk. Sonra bu sarhoş vampir bana yanaştı. <laughs> Sinir bozucu bir sakız gibi.
Belli ki araba kullanamayacak kadar sarhoştu. O yüzden bir taksi çağırdım. Meğerse şoföre nerede yaşadığını söyleyemeyecek kadar sarhoşmuş. Sabaha kadar ondan mahsur kalmıştım. <laughs> Beni sokakta bırakmadığın için sağ ol Gala. O cüceler beni öldürebilirdi. Kimdi onlar? Onaylamayacağım ya da reddedemeyeceğim ama reddetmeyeceğim ama o cüceler mafyayla bağlantılı olabilir ve borsada paralarını kaybetmiş olabilirim. Tüh Allah seni. Çok para. Amanın. Paralarını aklamamı istediler. Ben de bunun yerine onları mahvetmeye karar verdim. Evet, kavgadan önce konuşmalarına kulak misafiri oldum. Hyde'ın masum olduğunu anlamıştım. Bu yüzden ona yardım ettim. Sinir bozucu bir pislik olabilir ama o bir sahtekar değil. Evrenin bana koruyucu melek göndermesi ne tesadüf. Tabii ertesi sabah ona gerçek korumam olması için teklifte bulundum. O gece bana açtığın onca beladan sonra... Hey, seni kahvaltıya götürdüm. Bunun sayılmadığını söyleme. İtiraf etmeliydim ki pek de rahat günler geçirmiyordum. Param yoktu. Kahvaltı reddedemeyeceğim bir teklifti. Hatırlatırım, 60'ların sonlarındaydık. İş bulmak kolay değildi, özellikle de benim gibileri için. Kurt adamlar mı? Savaş gazileri. Aa, anlıyorum. Peki korumalıktan hastane çalışanlığına nasıl geçtin Gala? Gala benimle çalışırken fark ettiğim bir şey oldu. Şöyle ki... Hayır. O kısmı atlasak daha iyi olur. Üzgünüm ama bu konuda detaylara girmek istemiyorum. Önemli değil. Sorduğum için beni bağışla. Ama özet geçebilirim. Uzun lafın kısası bana bir şey için yardım etti. Geçmişimle ilgili bir şey diyelim. Bu yardım sayesinde yeni bir hayat amacı keşfettim. Bu amaç ise kişilerin yaşamasına yardım etmek. Tabii benim gibi gazi bir kurt adam için hemşire ya da doktor olmak kolay değil. Bu yüzden onun yerine görevli oldum. Yani bu adama hayatım borçlu olduğumu söyleyebilirsin. Bana yardım etmekte ısrarcı olmana minnettarım. Hikayeni paylaştığın için teşekkür ederim. Sizden böyle hikayeler beklemezdim. Değil mi? Her neyse Metcan. Şimdi bir şey sipariş etmek istiyorum. Ne istersiniz? Aynı anda hem sıcak hem ferahlatıcı olan çay bazlı bir içecek yapabilir misin? Hem şeyli hem şey, bir dakika dur. Hem sıcak hem çay bazlı. Çikolata mı koysam? Sıcak diyor. Çay koysak. Ferahlatıcı. Limonu ferahlatır. Ama sıcak diyorsun. Bir tane daha çay koyalım o zaman. Sıcaklığı artsın. Yeşil çay. Bir dakika. Yeşil çay koysam.
Bu ferahlatıyor. Nane daha da ferahlatıyor. Aa bak bu sıcak yapıyor. Tarçın da öyle ama bu tatlılık veriyor. Bu sertlik veriyor. Bir nane bir bundan katsam. Ya da bir yeşil çay daha katsam. Yok. Ya dur dur dur. Çay, <laughs> nane, bu. Demle bakalım ya. Nane, zencefil, çay al bakalım. Siparişiniz hazır. Tam istediğim gibi olmuş. Hehe. Bu arada bugün burada bir eksiklik var gibi. Evet, bugün onu görmedim. Ah! Freya neredesin ya? Aa, iyi insan lafının üstüne gelirmiş. Merhabalar millet. Sana da merhaba vampir. <laughs> Seni görmek de güzel. Freya. Bu arada biz de tam senden bahsediyorduk. Gerçekten mi? Ne hakkında? Burada olmamana şaşırdım sadece. Sorunun olacak yaşta kızları böyle mi tavlıyorsun? Bu bana sökmez. <laughs> Seninle kuru yapmaya niyetim yok. Yüksek standartlarım var. <laughs> Sen var ya. Çok yorgun görünüyorsunuz Freya Hanım. Zor bir iş günü müydü? Nasıl fark ettin? Kurt adam hisleri diyelim. Doğru. Taslağımı Metcan'a gösterdim ve aslına bakılırsa iyi geri bildirimler aldım. Bunu duymak güzel. Yardım edebildiğime sevindim. Bu yüzden bütün günümü birkaç şeyi yeniden yazmakla uğraştım. Ayrıca gazete için birkaç yazı hazırladım. Genel olarak iyi bir gündü. Bunu duymak güzel. Ama lütfen biraz ara vermeyi unutma. Çok gaza gelirsen kendini işe fazla kaptırabilirsin. <laughs> Dikkat edeceğim efendim. Bu arada hastane konusu, hastane görevciliğin işi nasıl gidiyor? Öyle bir kelime bile yok Freya. Aslında işinin tam olarak ne olduğunu bile bilmiyorum. Tarif etmek gerekirse sıkıcı bir iş. Ama genellikle hastane işleriyle ilgili şeylere bakıyorum. Mesela bir uzmanın maliyeti nedir ve gelirimizi ne kadar etkiler? Böyle hesaplamalar. Ayrıca hastalarla ve aileleriyle ilgileniyorum. Operasyon gibi yoğun bakımlar gerektiriyorsa ne yapacağımızı ve ne kadar tutacağını listeliyorum. Yani kişilerin hayatına iş danışmanlığı yapıyorsun. Öyle de diyebilirsin. Vay anasını, çok karmaşık ve zor görünüyor. O yüzden bu işe uygunum. Yoğun duygusal bağları olan biri bu işi zor bulacaktır. Ancak taş kalpli dostunuz buna yalnızca iş olarak bakmayı beceriyor. <laughs> İyi bir nokta. Neden kişiler senin çalıştığın tarzı işlerden bahsetmiyor? Sanırım pek çok kişi var olduğumuzun farkında değil. Kesinlikle ilginç bir iş olmasına rağmen kimse bundan bahsetmiyor. Belki de çoğu görevlinin benim gibi olmasından dolayı hastane dışındayken işimizden söz etmiyoruz. Neden?
Ben bahsedilecek bir şey görmüyorum. Zaten bu hastaların kişisel hayatı. Bu derece uzmanlık ve sadakat, bu zihniyetten kaçınmalısın. Özellikle de bu kadının yanında. <laughs> Sen var ya. Yalnız daha sadık olmalısın. Right. Uzun süredir bu işi yapıyorsun değil mi? Neredeyse 50 yıl oldu. Ne? Bunu bilmiyordum. Bekle. 50 yıldır aynı pozisyonda mısın? Hı hı. Yuh. Dostum, terfi istemelisin. Bana çok kez yeni bir pozisyon önerdiler. Çoğunlukla idari mevki. Kabul et. İlgilenmiyorum. Neden? Bu benim istediğim bir şey değil. Ayrıca daha önce de söylediğim gibi bu pozisyona mükemmel uygun sağlıyorum. Uyum sağlıyorum. Ama eğer terfiyi kabul edersen daha iyi maaş alacaksın değil mi? Tabii ki. Ama şu an aldığım para bana yetiyor. Aldığım yetiyor da artıyor. Ayrıca aynı işi yaparken hala zam alıyorum. Kafa yapını asla çözemiyorum. İşte gala böyledir. Her neyse vardiyam yaklaşıyor. İkinizle de arayı kapatmak güzeldi. Kalacak mısın Hyde? Evet, buradaki ortamı seviyorum. Seninle birkaç haftaya görüşürüz herhalde. Aynen. İyi yolculuklar. Görüşürüz Metcan. Görüşürüz Freya. Görüşürüz. Dikkatli git. <laughs> Biliyor musun, Gala ve senin gibi birinin en iyi arkadaş olabilmesi çok ilginç. Sen gelmeden önce bunun hakkında konuştuk. Gerçekten mi? Dostum, ilginç bir hikayeyi kaçırmışım. Peki nasıl tanıştınız? Cidden hikayeyi tekrarlamak zorunda mıyım? Evet. Hadi ama bir yere gitmiyorsun değil mi? Peki o zaman. Buranın bar olduğu zamanlar tanışmıştık. O vay canına. Gala'nın orduda olduğunu bilmiyordum. Aslında cephede savaşacak bir yapısı var. Yine de neden böyle bir geçiş yaptı? Nasıl desem, çok fiziksel bir işten sıhhiyeciye bunu konuşmaktan rahatsız oluyor. Ama nedenini biliyorsun değil mi? <laughs> Biliyor biliyor. Hikayeyi öğrenmeye mi çalışıyorsun? <laughs> Belli ki. Bu konuda konuşmak istemiyor. Konuşmak istemeyen o, sen değilsin. Cidden mi Freya? Hadi ama. Detaylara girmeyeceğim. Ama savaşa gitmek akli dengenle oynar. Oh. Gala neden bu konuda konuşmak istemiyor, anladın mı? Anlamadım ama bu zor olmalı, özellikle o zamanlara göre. Güvendiği tek şey gücü. Bu yüzden sadece kas gücü gerektiren işler yapıyor. Bu onun travmasına yardımcı olmaz değil mi? Tabii ki hayır. Ama yapabildiği tek şey bu. Ya da en azından yapabildiğini düşündüğü tek şey bu.
Ama onu gücü için tuttun değil mi? Hey, o zamanlar haberim yoktu. Ayrıca korumalıkta gayet iyi. Ve onunla çok yakın değildim. Yani aramızda kişisel bir şey yoktu. Onun gücüne ihtiyacım vardı ama sonra onunla ilgilendim. İlgilendin? Bence o iyi biri. O kadar. Ve birkaç ay sonra onun sorununu fark ettim. Bir şey diyeceğim. Bu iki sevgili olmasın. Vay, olaylara gel. Çok iyi olur öyle bir şey olursa var ya, aşırı iyi olur. Ona yardım almasını önerdim ki bunu reddetti. Şaşırtıcı değil. Ama ben onu yapması için zorladım. Nasıl yani? O biraz karmaşık. Sonunda profesyonel yardım almaya gitti. Tabii ki terapileri sırasında ona ne olduğunu bilmiyorum. Ama sonunda hayatında yeni bir amaç buldu. Benimle olan işinden istifa etti. Çok zaman geçmeden hastanede çalışmaya başladı. Ve çalışmaya devam... Herkese iyi akşamlar. Amanın. İyi akşamlar. Seni tekrar görmek güzel. Biz de seni gördüğümüze sevindik barista. Bu arada en son ziyaret ettiğinde ismini öğrenememiştim. Bir ismi var mı? İsim, evet var. Yeryüzünde bize Neil deyin. Neil. Evet. Neil. Ben buna Nil diyeyim mi ya? Nil, Nil. Bunun adı Nil. Ben bu astronotun adını Nil koyuyorum. Bu gerçek ismin mi? O, tabii ki değil. İletişimimizin doğası gereği iletişim için isim gibi önemsiz bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Ama burada öğrendiklerimize göre sanırım dünyaların galaksiler arası keşif çalışmalarında Nil isminin büyük bir önemi var. Aa, ne demek istediğini anladım. Sanırım buraya son gelişimizde tanışmadık. Birkaç gün önce kafeyi terk ederken seni uzaktan görmüştüm. Ama her neyse, benim adım Freya. Buranın müdavimi olduğum söylenebilir. Ve siz bayım? Hyde. Buraya sık sık gelir misiniz? Seattle'da yaşamayan biri için evet. Oh, burada değilsiniz. Biz de öyle. Nereden geliyorsun? Çok uzaklardan. Uzaklardan derken birkaç kilometre mi yoksa daha mı fazla? Daha fazla. Garip hesaplama sisteminizin anlamını yitireceği kadar uzaktan. Bu gerçekten çok uzak görünüyor. Seattle'da ne işin var? Ve türünüzün hepsi böyle mi giyiniyor? Bu mu? Bu görünüşü gördüğümüz bir resimden seçtik. İlk geldiğimiz zaman. Resim? Aa, Aremi Gendver'ın albüm kapağından. Tanıdık göründüğüne şaşmamak gerek. Ne işimiz olduğuna gelirsek. Bu yer dünyalar ile iletişim becerilerimizi geliştirmek için mükemmel bir yer. Ama önce lütfen baristadan bir şeyler sipariş etmemize izin verin. Bu gece ne içmek istersin? Her zamanki gibi. Öyle diyorsunuz değil mi? Evet. Yani herhangi bir şey mi? Evet, zaten tadını fark etmeyeceğiz. Gerçekten hiçbir şeyin tadını alamıyor musun? Evet.
Peki ya sana bir şeyler hissettirebilecek bir içki hazırlayabilirsem? İlginç bir iddia. Ama bunu yapabileceğinden şüpheliyiz. <laughs> Meydan okuma kabul edildi. Lütfen bizi şaşırt. İçki mi? Şimdi bir dakika, tadına varabilecek. Sana bir sıcak çikolata mı yapsam? Kahve yapacağım. Çikolata yapsam. Kahveye karıştıramıyor muyum? Bu ferahlık verir. Tatlılık versin ya da zencefil koysak. Çikolata, tarçın, zencefil. Bakalım bu ne saçma bir içecek olacak. Bir fincan herhangi bir şey hazır. Teşekkürler. Bu da ne? İlginç. Ne yapıyorsun? İçiyorum. Bu şekilde içiyorlar. Vay be. Çok ilginç bir kişisin. Teşekkürler. Bu bir iltifattı değil mi? Normalde evet. Ama Freya için kesin bir şey diyemezsin. <laughs> Bu kesinlikle en yüce iltifat şekliydi. Sen nesin Nil? Biz mi? Biz gezginiz. Samanyolu dediğiniz boşlukta işimizi yapıyoruz. Ne tür bir iş? Tohumlarınızı yaymak için görevlendirildik. Gerçekten bir buluşma için buradasın. Uzaklardaki bir galaksiden onca yol. Vay canına. Meğerse evrenin tümünde sapıklar bulunuyor. <laughs> Saldırıya uğramış gibi mi hissediyorsun ihtiyar? Pek değil. Mantıklı bir noktaya değindin. Anlamıyoruz. Ama sizi güldürürsek sevindik. <laughs> O zevk bana ait. Sorabilir miyim? Neden bizimle çiftleşmelisiniz? Üzgünüz ama bu gizli bir bilgi. Hadi ama. Peki şu ana kadar görev nasıldı? İyi diyemeyiz. Şaşırmadım. Çok ilginç ve eşsizsin. Çoğu kadın bunu kaldıramaz. Peki sen onları kaldırabilir misin? Ben mi? Bilmem. Sen ne dersin? Çok maceracı bir kızsın. Bir şekilde randevuya çıksanız şaşırmam. Ya da sırf hikaye bulmak için onlarla yatsan? <laughs> Bana gücenmiyor musun? Hayır, azıcık bile. Ama yanılıyorsun. Onlarla randevuya çıkardım. Ama tek gecelik ilişkilerden hoşlanmam. Gerçekten mi? Dürüst olmak gerekirse bunu beklemiyordum. Evet, bunu çok duyuyorum. Genelde kişiler beni tek gecelik ilişkiler yaşayan biri zannediyor. Pardon hanımefendi. Anlattıklarınıza göre hikayelerimize karşılık bizimle çiftleşmeye razı mısınız? Vay canına, görevinin iyi gitmemesine şaşmamalı. <laughs> Hikayelerin karşılığında seninle randevuya çıkmamda sakınca yok. İçki veya akşam yemeği için. Ama yalnızca ciddi düşündüğüm biriyle yatarım. Ama görevimiz de ciddi. Öyle değil. Benimle yatmak istiyorsan kocam veya sevgilim olman gerek. O terimleri daha önce de duymuştuk. Bir kez daha kontrol edelim.
Bu çok garip. Bulduğumuz şeylere göre çoğu dünyalı hayatı boyunca sadece tek kişiyle mi çiftleşiyor? Evet, buna bağlılık denir. Ne kadar ilginç bir kavram. Bu kadar kurala rağmen neden aşırı nüfus sorunuyla karşılaşıyorsunuz? Şimdi bahsedince kendimizin üstünde yeterince kontrolümüz yok. Ayrıca bizi yönetenlerin de bizim üstümüzde yeterince kontrolü yok. Bazı ırkların uzun süre yaşadığını saymıyorum bile. Ayrıca çocuk yapmakla ilgili sıkı kurallar da uygulandı. Bir sürü kişi uymuyor. Dünyaların özgür irade kavramını çok sevdiğini biliyoruz. Ama türünüzün kısıtlama ve gezegene iyi bakma kavramını da benimsediğini düşünmüştük. En azından bilgi ağınızdan bunları bulmuştuk. Teorik olarak durum bu olmalı. Ama dünyalılar aptaldır. En basit açıklaması bu. Bugün çok şey öğrendik. Ama Freya Hanım için bir sorumuz daha var. Sor bakalım. Nasıl kocanız olabiliriz? <laughs> Ay çok iyi. <laughs> İlk olarak adım adım ilerlemeni öneririm. Genelde önce kız arkadaş veya erkek arkadaş olursun. Evlilikten önce tabii. Anladım. Peki nasıl erkek arkadaşınız olabiliriz? Bekar olup olmadığını sorarak başla. Anlaşıldı. Freya Hanım, bekar mısınız? <laughs> Evet, bekarım. Kız arkadaşımız olmak ister misiniz? Şimdi bir ilişkiye başlamanın yolu kişiden kişiye değişir. Ama genellikle kendini birine adamak zaman gerektirir. Vay canına. Dünyadaki çiftleşme süreci gerçekten acayip karışık. Ağzı laf yapan biriysen daha kolay olabilir. Ağzı laf yapan biri mi? Diğerleriyle iletişim kurabilmeyi düzgün becerebilen kişi. Bu bizim için çok zor olacak. Bunu halletsen bile çocuk yapmak apayrı bir dünya. Çoğu kadın prezervatif kullanmanı tercih eder. Prezervatif, hamileliğin önüne geçmek için taktığım bir şey. Eğer çocuk istemiyorsa neden çiftleşme ritüeli yapasın ki? Zevk. Bütün bilgiler bir gecede işlenemeyecek <laughs> kadar çok. Bu arada prezervatif kullanmaktan bahsettik. Peki senin türün nasıl seks yapıyor? Yani nasıl içtiğini gördük. <laughs> Prezervatif hiç kullanamayacağım bir şey olabilir. Doğru. Nasıl yapıyorsunuz? Bu konuda oldukça esneyiz. Ama size detaylardan bahsedemeyiz. Çiftleşme ritüeli gerçekleştirirsek ayrı. <laughs> Herif sapık çıktı. Düşünsenize şey oluyormuş. İşte kaskı bir çıkarıyormuş. Altının normal bir insan ırkı çıkıyormuş falan. İşte parmağına pipet falan takmış böyle. Nasıl yapıldığını hayal etmek istemiyorum. <laughs> O endişelenmenize gerek yok. Fiziksel ya da zihinsel olarak kimseye zarar vermeyiz. Evet, bundan o kadar emin değilim. Özellikle de zihinsel kısmı. Araştırmamızı yaptık ve bir test objesinde de denedik. Kanıtlandı.
Dünyaların zihinsel kısmı her şeyden daha karmaşıktır beyefendi. O, bunu bilmiyorduk. Dünyada doğmak çok zor gibi gözüküyor. <laughs> Evet, öyle. Buna katılıyorum. Her neyse. Bu gece verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Bu bizim görevimiz için çok şey ifade ediyor. Bulgularımızı üste rapor etmeliyiz. Bu yeni bilgilerle görevine nasıl devam edeceksin? Henüz emin değiliz. Tartışılması gerek. Hepinizle konuşmak çok keyifliydi. Rica ederiz. Şimdi gidiyoruz. Güle güle. Kendinize dikkat edin efendim. İlk defa bu kadar uzaklaştı ekran. Bu gerçekten ilginçti. Kesinlikle. Buraya ilk geldikleri zaman bir randevu için gelmişler demiştin değil mi? Evet. Ama o randevu asla gerçekleşmiyor. Ve Myrtle Hanım'ın buluşacakları kişi sandılar. Oyun geliştiricisi Ork mu? Vay be, nasıl olur da hayal edemiyorum. Çok garipti. Ama bu derece masumiyete kızamazsın. Sanırım öyle. Bu arada şu kız onunla en son karşılaştığım zamandan beri tekrar ziyaret etti mi? Lu Hanım'dan mı bahsediyorsunuz? Evet, o. Şimdi ilgilenmeye mi başladın? Sadece merak ettim. Hayır, o zamandan beri onu görmedim. Ama erkek arkadaşı birkaç gün önce geldi. Ve Freya gala tartışmaya katılıncaya kadar oldukça merak davranıyordu. Hadi ya. Cidden problem çıkarmakta marifetlisin. Ne yazık ki bunu kabul etmeliyim. Gala'nın rastgele bir konuşmaya katılmasını sağlamak zordur. Eğer ilgisini gerçekten çekmediyse ya da onu rahatsız etmediyse. Buna nasıl tepki vermeliyim bilmiyorum. Bu arada yarın solo uçağım var. Bu yüzden bugünlük benden bu kadar. Seattle'ı bu kadar erken mi terk ediyorsun? Yalnızca bir haftalığına gideceğim. Sen farkına bile varmadan geri döneceğim. Hadi ya, huzurlu bir hafta olacak. Heh. Her neyse, benim de gitmem gerek. Bir şey sipariş etmeden oturmama izin verdiğin için teşekkürler. Bunu fark etmedim bile. Gerçekten iş umurunda değil. Bir şey sipariş etmedi ama bu yere tekrar gelmesi için milleti cezbetti. Öyle de denebilir. Her neyse, biriniz benimle taksiyi paylaşmak ister mi? Teşekkürler ama motorum var. Tamam o zaman, görüşürüz. Kendinize dikkat edin millet. Hadi bay bay. Hadi görüşürüz. Kara çikolata, sıcak ve rahatlatıcı bir karanlık diyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olalım ama şöyle gelmiş olalım. Ay. Mikrofona vurdum. <laughs> Şu haberlere bakalım. Yarının haberleri neymiş? 30 Eylül 2020 Çarşamba. Hükümetin Atlantik'ten gelen göçmenlere karşı davranışları protestolara neden oldu. Cüce yapımı arabalar beklenmedik bir yarışmacı ile yüz yüze. Dünya onu ana organizasyonu daha çok ormanı kurtarmak için savaşıyoruz. Oyunu kaydedelim. Gün 9'daymışız.
Ana menüye dönelim ve böylelikle de bir videonun sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da yeni gelen oyunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.